Çiftçilikle zaten uğraşıyorduk. Açık arazi çok zordu. Şartları soğuk, sıcak, rüzgar, hastalıkla uğraşmak biraz sıkıntılıydı. Sonra Tarım İl Müdürlüğü'nün böyle bir çalışması olduğunu duyduk, başvurduk. Bir dönüm verdiler. Sonrasında kendimiz kendi çabamızla, Ziraat Bankası'yla, krediyle bir şekilde bunu 20 dönüme çıkardık. Biraz zor sıcakla uğraşmak, Mersin hayatı gibi nemli. Ama çalışınca, kazanınca ailecek güzel. Biraz aile şirketi gibiyiz. Kendi abim, kardeşim, gelinimiz, eşim hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Valla domates, biber, patlıcan, salatalık üretiyoruz serada. Toptan vermiyoruz. Kendi çabamızla, kendi pazarlarımızda, manavımızda kendimiz satıyoruz. Bu serada budama döneminde 7 ile 10 arasında değişiyor ama toplama döneminde 15 ile 20'yi buluyor. Açık arazide de domatesimiz var. Açık arazide 20-25'i buluyor da normalde hani toplama zamanında 15 ile 20 arasında serada işçi çalıştırıyoruz. Evet, biz başta çok kişiye tavsiye ettik. İlk önce sıcak bakmadılar.
Nasıl yapıldığını, nasıl edildiğinde zor olduğunu düşünüyorlardı. Sonra açık arazide üretimin zorlaştığını, hastalıkla mücadele edemedikleri için onlar da bu şekilde il müdürlüğüne başvurarak, desteklerini alarak onlar da devam ediyorlar. Başvurduğumuzda %70 aldık hibeyi. Memnun da kaldık. Üretim güzel, erken vakitte çıkarıyorsun. Hastalıkla uğraşması kolay, bakımı kolay. Diğer çiftçi kardeşlerimize de, kadın girişimcilere tavsiye ediyoruz. Bu ama tek kişiyle yapılacak iş değil. Ailecek ya da yanında yardımcıyla yapılacak bir iş. Tek başına kimse başaramaz. O yüzden ailecek yapmalarını tavsiye ediyorum. Ya şimdi biz ilk seracılığa başladığımızda bu domates nasıl dikmeyi biliyoruz ama bu sırık domates, salatalık nasıl olur, nasıl budanır, nasıl yetişir biz bilmiyorduk. Birinden de destek almadık. Sadece internetten araştırarak, domatesimizin başına oturarak hani birinci budama yanlış oldu, ikinci budama doğru oldu derken bu şekilde öğrendik.
Şimdi öncelikle İl Tarım Müdürlüğü'ne ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bize destek oldular. Biz burada daha önce seracılık olduğunu biz, yani o yapılabileceğini biz bilmiyorduk. Onların sayesinde, onların bize vermiş olduğu destekle biz bu işe başladık. Evet, daha önce biz bu işi başladığımızda bu yapamaz, işte Nevşehir'de bu seracılık olmaz, kimse bu işi başaramaz derken biz bu işin üstesinden geldik ve artı başlamış olduğumuz bir dönemden biz bu tamamı 20 döneme çıkarttık.